Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. yirmi üç yirmi dokuz Aralık haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili ikizler, Güneş Oğlak Burcu'ndaki yolculuğuna başladı. Artık kış mevsimini hissediyoruz. Ee, biraz daha ciddi, daha kararlı enerjiler var gökyüzünde. Gezegeniniz Merkür Retrosu'nu tamamladı. Yay burcunda ileri harekette. Ee, dolayısıyla hani ilişkilerle ilgili konular, işbirlikleri, ortaklıklar, bazı anlaşmalarınız, organizasyonlarınız, hizmet aldığınız kişilerle yapacağınız görüşmeler, anlaşmalar, haftanın ortasından itibaren sizin için biraz daha öne çıkabilir. Özellikle Merkür ile Satürn arasında kare açıda etkinleşeceği için Perşembe gününden itibaren bazı ciddi kararlar vermeniz gerekebilir. İşte bunlar imza atılması gereken konular olabilir. Hizmet aldığınız kişi ve kurumlarla yapacağınız bazı anlaşmalar olabilir ya da eşinizle, partnerinizle ilgili konular olabilir. Pazartesi, Salı günü ayın Terazi burcunda olması e, nispeten daha eğlenceli, daha keyifli enerjiler veriyor. Venüs'ün Kova burcundaki pozisyonundan da destek alıyorsunuz. E, dolayısıyla eğlenebileceğiniz, keyif alabileceğiniz ortamlara katılabilirsiniz. Seyahat ve yolculuk planlamalarınız da olabilir. Medya, yayıncılık işleriniz, eğitim programlarınız olabilir. Çocuklarla keyifli organizasyonlar yapabilirsiniz. Romantik bazı etkileşimler artıyor. Sevdiğiniz kişilerle yine birlikte bazı güzel etkinlikler içerisinde olabilirsiniz. Yaratıcılığınızı da gayet iyi ortaya koyabileceğiniz zamanlar. Mars'ın Aslan Burcu'ndaki pozisyonu devam ediyor. Bu zaman zaman biraz sizi geçmişe yönlendirebiliyor. Ee, tabii ki nostaljik etkiler de getirebiliyor. Halen bu etki devam ediyor gökyüzünde. Trafikte dikkat edin. Özellikle çarşamba günü Ay Akrep Burcu'na geçecek. Ee, zaman zaman hani trafikte bazı iletişim sorunları olabilir. İletişim cihazlarında zaman zaman bazı problemlerle karşılaşabilirsiniz ve tabii ki yakın çevreniz, beraber yaşadığınız kişiler, çalıştığınız kişiler, hatta komşu ilişkilerinize de daha özenli yaklaşmakta fayda var haftanın genelinde. Hafta sonu Ay Yay burcunda olacak. Dolayısıyla ilişkiler adına sosyal enerjiler var hafta sonu. Ee, bu da hani keyifli bazı planlar, programlar yapabileceğinizi işaret ediyor. Bununla birlikte yapılması gereken ekstra işler varsa ertelediğiniz, bunları hafta sonu yine yapabilirsiniz. Ee, bununla birlikte hafta sonu Venüs ile Uranüs arasında da bir kare açı var. Bazı sürpriz gelişmeler olabilir. Ee, işte bir davet alabilirsiniz. Bir anda planlamadığınız bir seyahate çıkmanız ya da ziyarete gelen misafirlerin olması gibi etkiler hafta sonu planlarınızda ani değişimler yaratabilir sevgili ikizler. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.